Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün elmas bulmaya çalışacağız. Ya bak şimdi kalk önce işte hava kafamız var. Bakayım. Bakın, bakın. Bu ne ya, istemem. Tavuk. Ha, tavuk da. Sevmek zor onu. Nereden başlasak? Abi bir şuraya aga kanka. Bir şuraya gidelim mi? Okey. Ay. Tam çatı. Yürüyüş yaptık. Aç ulan kapıyı. Aa, burada şey varmış. Çık çık çık. Tamam. Hero. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Lan siz kimin köyünü basıyorsunuz lan? Ha? Lan sen kimin köyünü basıyorsun ha? Kimin köyünü ha? Ama kanka yuh yani. Tamam arkadaşlar, ben bir gideceğim yere ayarlayayım. Gideceğim yere. Orada görüşürüz. Arkadaşlar, tam burada yazacağım. Biraz ötede başlayacağım. Şöyle ateş tam gibi. Mis gibi. Ay, kürek almayı unuttuk. Neyse. Burada netherite kazmaya geçiyoruz. Ne şey almadım. Aha. Vallahi yaşadık. Ben bunlarla bir kömür yapayım. Aa, varmış ya lan bir tane. Bunun için dur sen. Ne oluyor yapmamız gerekiyor. Ha, pardon. 18 kaç verecek? 33. Oy, fena.
Aman al gitsin. Yapacak bir şey yok. Evet, kasmaya devam edelim. Oy, bir tane demir. Eşik. İyidir. Kötü düşünmek yok. Ben ne dedim? Kötü düşünmek yok dedim. 2, 3, 4, 5. Bir tane çıktı. Tamam. Amacımız altın bulmak. İnşallah bulabiliriz. Bakalım. Hadi hadi. Oha, ne ara geldik? Ha. Aha. Al işte. Oraya bir şey gitmem gerekiyor. Da. Ender, ender. Dur, evin yolunu unuttum. Ateşin direkt yanına kurduk değil mi? Evet. Şuradan bir çıkmam lazım. En sonunda kaldım ya. Yanımda su alacağım. Enerjiyi yapacağım. Yanımda su yoktu. Enerji yapamıyordum. Çok kötü oldu. Aha, tam buradan başladık girmeye. De. Ben bir tane su alacağım yanıma. Ondan sonra direkt let's go. Enerjiyi yapacağım. Yapabiliyorum. Ama inşallah yapabilirim ya. Ha, arkadaşlar bütün sandıklar boş. Sadece bir tane sandık dolu. Arkamda göstereyim. Böyle. Ben de sadece su al. Suyu direkt oraya monte edeceğim. Evet. Arkadaşlar orada görüşürüz. Arkadaşlar eski eşyalarımı buldum. Şaka gibi. Neyse. Devam ki.